Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı uygulamaya göre bu yıl okullarda salgın hastalık döneminde psikoeğitim programı çalışmaları yürütülecek. Şimdi biz de bu videoda psikoeğitim sürecinde öğretmenlerin bilgilerini tazeleyecekleri, süreçteki görevleri ve uygulamalardaki dikkat edilmesi gerekenleri anlatacağız. İlk olarak Covid-19'un ne olduğuyla başlayalım. Covid-19 insandan insana bulaşabilen bir solunum yolu virüsüdür. Salgın hastalıklar insanlık tarihi kadar eskidir. Tarihte benzer salgın hastalık süreçleri yaşanmış, önlemler ve sonrasında yapılan tıbbi müdahalelerle salgın hastalıklar kontrol altına alınmış ve sonlanmıştır. Gördüğünüz gibi geçmişten ve günümüzden salgın hastalıklara dair fotoğrafları görmekteyiz. Covid-19 gibi zorlayıcı yaşam olaylarının yetişkinler ve çocuklar üzerinde ruhsal etkileri vardır. Salgından dolayı yaşanan ruhsal etkiler kişiden kişiye farklılık gösterebilmektedir. Günlük yaşamdaki rutinlerin yerine getirilememesi ve yeni durumlara uymada yaşanan zorluklar stres yaratabilmektedir. Şu anda yaşadığımız salgın süreci de tıpkı önceki salgınlar gibi önlemler ve tıbbi müdahalelerle kontrol altına alınacaktır. Covid-19'dan dolayı kişiler stres, korku ve belirsizliklerden dolayı kaygı yaşayabilir. Kendilerini tehdit altında hissedebilir. Başkaları tarafından damgalanabilir. Günlük rutinlerinin değişmek zorunda olabilir. Sosyal ilişkilerinde değişim söz konusu olabilir. Eğitimlerinde, iş ya da gelir düzeyinde değişiklikler yaşayabilir. Tedavi süreçlerinde aksamalara maruz kalabilir. Ya da bu süreçte kayıp ya da yas yaşamış olabilir. Covid-19'dan dolayı kişilerin inançları şu şekilde değişebilir. İyi bir insan olmadığım için kendimi böyle güvencesiz ve çaresiz hissetmeyi hak ediyorum. Bu felaket benim yüzümden oldu. Bir daha olacak ve benim elimden hiçbir şey gelmeyecek. 11-14 yaş aralığındaki çocuklarda görülebilecek ruhsal tepkiler. Ortaokul öğrencileri bir salgının ne olduğunu ve insanların nasıl etkilendiğini somut düzeyde anlayabilirler. Bu nedenle dışarıya çıkmaktan korkabilirler, okula gitmek istemeyebilirler ya da arkadaşlarıyla eskisi gibi vakit geçirmek istemeyebilirler. Bazı çocuklar herhangi bir neden olmaksızın öfkelenebilir, saldırganca davranabilirler. Özellikle üst sınıflarda, yani 7 ve 8. sınıf gibi salgına dair kaygı ile başa çıkmada güçlükler yaşanabilir.
Ortaya çıkan stres tepkilerinin şiddeti ve yoğunluğu kişiler arasında farklılık gösterebilir. Bu tür tepkiler anormal bir durum karşısında verilen normal tepkilerdir. Okullar açıldığında öğrencilerimizle şu sorunlarla karşılaşabiliriz. Okula uyum sorunu, okula devam etmede bazı sorunlar, ders çalışma motivasyonunun düşmesi, okulda virüs kapar mıyım endişesi, hastalıkla ilgili akran zorbalığına maruz kalma, Covid-19 ile ilgili gerçek olmayan bilgilere maruz kalma. Bu süreçte öğretmenlerin rolü ve önemi hakkında şunları söyleyebiliriz. Okullar normalliği temsil eder ve eğitim yoluyla yaşamı normalleştirmeyi kolaylaştırır. Bu sebeple öğretmenler zorlu yaşam koşulları ile ilgili normal tepkiler hakkında bilgilendirme yapmalı ve bu süreçte öğrencilerini desteklemelidirler. Aileler ile işbirliğini güçlü tutmalıdırlar. Ayrıca psikolojik yardıma ihtiyaç duyan öğrencileri psikolojik danışmanlara yönlendirmelidirler. Peki çocuklara nasıl yardımcı olabiliriz? Bilgi edinin. Tüm süreçler ve hastalık hakkında resmi kaynaklardan bilgi edinin. Dinleyin. En önemli yapacağımız şey budur. Mutlaka çocukları dinleyin. Kendilerini salgın ve okula dönüş duyguları açısından ifade etmelerini sağlayın. İzin verin. Çocukların size soru sormalarına izin verin. Normalleştirin. Çocukların bu süreçte stres, korku ve kaygı yaşamaları normaldir. Bu duyguların normal olduğunu ifade edin ve çocukları bu duygularını ifade etmeleri için teşvik edin. Onlara güven verin ve rahatlatın. Koruyun. Günlük rutin ve aktivitelerini tedbirlere dikkat ederek gerçekleştirmelerini sağlayın. Yaşamını ani değişikliklerden koruyun. Birlikte zaman geçirin. Çocukların psikolojik sağlamlıklarını koruyabilmeleri için onlarla zaman geçirmeniz ve aktiviteler yapmanız oldukça önemlidir. Onlara sorumluluk verin. Uzmana başvurun. Tüm çalışmalara rağmen çocuklarda aşırı panik, uyku sorunu, ağlama nöbeti gibi tepkiler gözlemliyorsanız mutlaka bir uzmana başvurun. Ve çocuklara en önemlisi model olun. Psikoeğitim programının uygulanmasında öğretmenlerin temel görev ve sorumlulukları şunlardır. Okuldaki öğrenci oturumlarının uygulanması, psikoeğitim uygulamaları esnasında daha fazla etkilendiği düşünülen öğrencilerin rehberlik ve psikolojik danışma servisine yönlendirilmesi, sınıfta yapılan çalışmalarla ilgili psikoeğitim programı değerlendirme formunun doldurularak rehberlik ve psikolojik danışma servisine teslim edilmesi.
Psikoeğitim uygulama esasları ve dikkat edilecekler şöyledir. Öğrenci uygulamaları ardışık yapılmaması şartı ile bir hafta içerisinde tamamlanmalıdır. Psikoeğitim uygulamaları sırasında yapılan paylaşımlarla ilgili gizlilik ilkesine dikkat edilmelidir. Sosyal mesafe ve hijyen kurallarına dikkat edilmelidir. Psikoeğitim oturumlarını yapacak öğretmen oturumlardan önce etkinlik için mutlaka ön hazırlık yapmalıdır. Etkinlik paylaşımlarında öğrencinin gönüllülüğü esastır. Paylaşım için öğrenciler teşvik edilmeli ancak zorlanmamalıdır. Resim ve boyama etkinliklerinde önemli olanın güzel yapmak olmadığı, asıl amacın duygu ifadesi olduğu belirtilmelidir. Psikoeğitim uygulamalarında ifade önemlidir. Bu yüzden olabildiğince çok öğrencinin kendini ifade etmesine fırsat verilmeli, süre göz önünde bulundurularak öğrencilerin paylaşımları kesilmemelidir. Özel eğitim ihtiyacı olan öğrenciler için ise etkinlikler görseller ve oyuncaklarla desteklenebilir. Resim çizme ve yazı yazma konusunda öğrencilere yardımcı olunabilir. Etkinlik içerisinde geçen ve öğrencinin bilmediği kavramlar açıklanabilir. Resim çizmek ve gözlerini kapatmak istemeyen öğrenciler zorlanmaz. Küçük grup çalışmaları sırasında öğrencilerin gruplara eşit dağıtımı sağlanır. Psikoeğitim ortaokul etkinlikleri 3 paket, toplam 6 etkinlikten oluşmaktadır. Daha önce de belirttiğimiz gibi bir paket 2 oturumdan oluşmakta ve ilk oturum tamamlandıktan sonra verilecek aradan sonra ikinci oturuma geçilecektir. Ayrıca etkinlikler ardışık günlerde yapılamayacağı ve bir haftada tamamlanacağı için pazartesi birinci kısım, çarşamba ikinci kısım, cuma üçüncü kısım ya da salı birinci kısım, perşembe ikinci kısım, cumartesi üçüncü kısım yapılmalıdır. Salgın sürecinde psikososyal destek hizmetlerine dair yayınlanan içeriklere Milli Eğitim Bakanlığı'nın Özel Eğitim ve Rehberlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü internet sayfasından Psikososyal Destek Hizmetleri sekmesi altından ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videoda okul öğretmenlerince salgın hastalık dönemi psikoeğitim programının nasıl işleneceğini konuştuk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın.